Evet fanlarım, uzun zamandır video atmamın sebebi neredeyse 3 ay ya da 2 ay oldu. Üst üste bir sürü hastalık geçirdim. İlk önce veba kaptım. Sonra SARS geldi. Sonra bir korona benim vücudumu ele geçirdi. Ondan sonra hücrelerim zayıfladı, ameliyat oldum vesaire. Uzun zamandır video atmadım. Ama bugünkü videomuzun başlığı Uzanıyorum 3 geliyor. Bu seriyi çok beğendiğiniz için bugün Uzanıyorum 3 çekmeye karar verdik. Videonun sonunda uzanma taktikleriyle ilgili bir bonus videomuz olacak. Onu da kaçırmayın. Geçenki gibi bu sefer deli gibi hareketler yapmayacağım. Bu sefer rahat bir şekilde uzanacağız. Arkamıza yaslanacağız ve sonra Zeynep'e bakacağız. Ortalama bir dakika durduktan sonra ben buraları hızlandıracağım. Ortalama bir dakika durduktan sonra gözlerinizi kapatacaksınız ve rahat rahat uykunun bedeninizi ele geçirmesini deneyeceksiniz ki ben çok hareketli bir insan olduğum için maalesef onu beceremiyorum. Ama siz, yani sen uykucuysan böyle bir hareketi kesinlikle yapmalısın ki 10 dakikada uykuya dalarsın. Ve şimdi videonun sonunda dediğim bonus yere geçiyoruz. Uzanma taktikleriyle ilgili. Uzanma, ay pardon Zeynep. Uzanma taktiklerinde asla ama asla yastığınızı dik değil, mutlaka yatay şekilde ya da hafif eğimli şekilde bırakın ki vücudunuz rahat rahat uykuya dalsın.